Yemin ederler Allah adına siz inanasınız onlara ve hoşnut olasınız kendilerinden diye. Oysa Allah ve elçisi layıktır daha razı edilmek hususunda eğer gerçekten müminler ise. Anlamadılar mı hala kim karşı gelirse Allah'a ve elçisine vardır onun için cehennem ateşi elbette. Ebediyen kalırlar içinde. Bu büyük bir rezilliktir işte. Çekiniyor münafıklar indirilmesinden bir surenin olan kendi aleyhlerinde ve haber veren kendilerine kalplerinde gizlediklerinin. De ki alay ede durun hele Allah gösterecektir elbette çekindiğiniz şeyleri size. Eğer sorsan onlara şöyle derler mutlaka: biz lafa dalmıştık yalnızca ve biraz eğleniyorduk kendi aramızda. De ki Allah ile, mesajları ile ve elçisi ile mi eğleniyordunuz yani? Özür dilemeyin boşuna. Kafir oldunuz hepiniz imanınızdan sonra. Affetsek, affetsek bile biz içinizden bir kısmını azap ederiz diğer kısmına suçlulardan olmaları dolayısıyla. Münafık adamlar ve münafık kadınlar birbirlerinin aynısıdırlar, birbirlerine layıktırlar. Emrederler kötü şeyleri, engel olurlar iyi şeylere. Sıkı tutarlar ellerini. Unuttular madem Allah'ı, o da unuttu onları. Şüphesiz ki münafıklar onlardır yoldan çıkanlar. Söz verdi Allah münafık adamlara, münafık kadınlara ve inkarcılara cehennem ateşini. Orada kalırlar sonsuza kadar. O yeter onlara. Çünkü lanetledi Allah hepsini. Vardır onlara kalıcı bir azap.